Bu cigarayı acımam. Sana değil cigaraya acımam. Sokarım götüne. Önüne bak, kaldırma kafayı.
Baktım gördüğüm sokaklarımda Kaan El Patron baktım gördüğün ya. Mahallem baktım dinleyecek. Abartı egzoza dinleyecek. Benim mahallem asla dinlerdi. Müziklere baktım dinlerdi. Abartı sesi, egzoz sesi, siren sesi baktım çalardı ya. Polis ekipte baktım arardı. Ekibim baktım arardı. TikTok, YouTube bak sarlandı. Instagram baktım sarlandı. Keşfetler baktım bitti mi? Sokaklarım asla geçti mi? Mahalle izini gördüğüm mü? Sen de baktım gördüğüm mü? Ha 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 ha. Ben de baktım dinledim mi? Sokakta bitimini baktım dinledim mi? Baktım asla dinledim mi? Egzoz sesi, siren sesi, arabalar burada oynardı ya. Bizim kıza baktım oynardı ya. Bizim kıza baktım oynardı ya. Yanımda Ece, yanımda Merve. Sokakta asla dinlediğimi, rapimi asla baktım coştuğumu, mahallem baktım boş durduğumu. Gecede beni arıyorsan ya, sokakların içinden geçiyorsan ya, mermi sesi bitmedi mi ya? Bak bize baktım gitti mi ya? Ha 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 ha. Mahallem asla dinleyecek, sokaklarım asla inleyecek. Ben sokaklara baktım dinleyecek. İstanbul sokakları acil dinledi. Kadıköy acil bunu dinledi. Sokakları aşağı geçtiğimi, siren sese baktım geçtiğimi. Bizim kız hastanede oynadığımı, ha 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 yürüdüğümü. Arabanın buz mavisi varardı. Egzoz sesi baktım vanardı. Arabalara baktım yanardı. Bizim kıza baktım oynardı. Sahnede baktım oynadım mı?
Önüne bak, kaldırma kafayı.
Bizim